Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda <clears throat> makroekonomik denge ile ilgili soru çözümlerinin yapıldığı arkadaşlar bir video olacak. Bu video serisinde ise işte AE, toplam harcama ve gelir arasındaki ilişkileri, sızıntı enjeksiyon ilişkilerini arkadaşlar göreceğiz. Biraz daha matematiksel ve dengeler, yani gelir seviyesi nasıl belirlenir? Aslında amacımız arkadaşlar bu. Biz basit Keynesyen modelden sonra çarpanlara kadar belli bir şekilde AE'nin oluşumundan bahsettik. Bunlar da onların sayısal sorularını arkadaşlar, grafiksel sorularını oluşturduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Diyor ki bir ekonomide planlanan harcama gerçekleşen harcamadan büyükse aşağıdakilerden hangisi geçerli olamaz? Şimdi bunu çizmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani çizerek görsel yolla anlatmamız gerekiyor. Bu yüzden şöyle yatay eksene bir dikey şöyle Y, burasına da AE çizecek olursak şöyle olan eğrimiz arkadaşlar AE eğrisi. Yani toplam harcamalarımız. Şu da arkadaşlar bizim Y eğrimiz. Şimdi AE ve Y'nin anlamlarını bilmek gerekiyor. Diğer anlamların. Onu da farklı kalem kullanarak yazayım. AE'ye arkadaşlar planlanmış harcamalar diyorlar. Y'ye de gerçekleşen harcamalar diyorlar. Planlanmış, insanlar tüketim yapmayı planlıyorlar çünkü yapmadan önce. Gerçekleşen ise arkadaşlar üretimi aynı zamanda ifade etmekte. Yani firmaların üretimi yaparak marketlere koymuş olduğu ürünleri aslında gösteriyor. Hangisi hangisinden daha büyükmüş? <clears throat> Planlanan daha büyükmüş. O zaman şu kısımdan bahsediyor yani bakacak olursak. Neden? Bakın bu noktalar AE noktaları, bu noktalarda arkadaşlar Y noktaları, planlanmış harcamalar gerçekleşmiş harcamalardan ya da gerçekleşen harcamalardan büyük. Peki aynı zamanda gerçekleşen harcamaya arz diyebiliriz. Planlanmış harcamayı da talep diyebiliriz. Yani dolayısıyla talebin arzdan daha büyük olduğunu görebiliriz. Peki ne gibi durumlar gözlemlenir? Bir, yazıyorum. Böyle bir durumda şu taralı alanda çok fazla talebin olması arkadaşlar sonucunda talep arzdan büyüktür diyebiliriz. Çok fazla demek ki talep var. Arz arkadaşlar üretim küçük. Peki bu durum çok fazla insanın o maldan alıp üretimin az olması şu anlama gelmektedir. Firmanın stokları arkadaşlar ne olur? Azalır.
Firma stokları azalıyorsa firma patronları arkadaşlar der ki güzel bir şey, stoklarımız eriyor. O zaman onun yerine koyabilmek için biz üretimimizi ne yapalım arkadaşlar? Arttıralım. Üretim artar. Aynı zamanda gayri safi milli hasıla bir ülkenin bir yılda yaptığı mal ve hizmet üretimi değil miydi? Dolayısıyla onların değerleri toplamı değil miydi? Dolayısıyla gayri safi milli hasıla ne olur? Artar. Peki işsizlik ne olur? Tabi üretim oluyorsa işsiz olan ekip arkadaşlar azalır. İşsizlik düşer. Millet işe girer. Peki bu noktada aynı zamanda nasıl bir olay vardır? Planlanan harcamalar gerçekleşen harcamalardan daha büyük olduğu için arkadaşlar enflasyonist baskı vardır. Yani fiyatlar artma eğilimindedir. Açıkla karıştırmayın demiştim. Açıkla baskı farklı şeyler. Açık tam istihdam zamanında ölçülen bir aygıt ki biz onu daha sonraki videolarda göreceğiz zaten. O zaman bakalım stoklar azalır demiş. Üretim artar demiş, olur. Ekonomi genişleme evresinde çünkü üretim yapılıyor. Ekonomik büyüme gözlemlenir. Zaten genişleme evresinde ekonomik büyüme söz konusudur. Ancak işsizlik arkadaşlar artmaz. İşsizlik ne olur? Azalır. Peki diğer soruya geçiş yapalım. Diğer soru arkadaşlar şöyle diyor. Bir ekonomide C eşittir 100 artı 0,5 Y'de otonom yatırımlarda 50'dir. Bu ekonomide denge gelir seviyesi kaçtır diye sormuş. Denge gelir seviyesi Y eşittir AE ile arkadaşlar ölçülür. AE yani toplam harcamaların planlanmış harcamalara eşit olduğu yerde denge gelir seviyesi vardır. Harcamaların seviyesi üretimi vermektedir. O zaman AE'nin seviyesini Y'ye eşitlersek denge gelir seviyesini bulabiliriz. O zaman şöyle yapalım. Y eşittir AE'yi yazıyorum. Ki bu da C artı I artı G artı X eksi M değil miydi? Ne verildiyse onu yazıyorum. O zaman 100 artı 0,5 YD artı bu tüketim yatırım verilmiş. Peki hocam kamu harcaması, ihracat, ithalat verilmemiş. Verilmediyse kullanmıyorum. Üstelik de bir şey daha verilmemiş. YD normalde nasıl açılıyordu? Y artı TR eksi T olarak açılıyordu ama o veriler de yok. Yani transfer harcaması yok, vergi yok. O zaman bunu da açmama gerek yok. Bunu da Y olarak sayabilirim. O zaman buradan da arkadaşlar 0,5y'yi karşıya yollayalım. Y eksi 0,5y %50'yi toplarsak da 150. Peki 0,5y 150 ise <clears throat> tam y yapabilmek için 2 ile çarparız. Y buradan 300 arkadaşlar olur. Demek ki C şıkkını doğru cevap olarak işaretleyebiliriz. Peki neresi orası? Y ile AE'nin kesiştiği yer arkadaşlar gelir seviyesi 300 olarak verecektir. Bu da grafiksel arkadaşlar gösterimidir.
Peki diğer soruya geçiş yapalım. Diğer soruda ise arkadaşlar şu gözlemleniyor. Diyor ki bir ekonomide C verilmiş. Tamam, transfer harcamaları verilmiş, vergiler verilmiş. Aa, çok dikkat. Otonom yatırımlar verilmiş, denge gelir seviyesini soruyor. Bakın yine denge gelir seviyesi. Peki şimdi ne yapacağız? Normalde şartımız Y eşittir AE değil miydi? Bundan bir önceki soruda yaptığımız gibi. Çünkü denge gelir seviyesi demek AE'nin Y'ye eşit olduğu noktayı bulabilmek demek. Şu noktayı bulmak demek yani. Peki o zaman yazalım. Y eşittir. C'yi yazıyorum. 30 artı 0,5 YD güzel. <clears throat> Sonra transfer harcamalarını vermiş, vergileri vermiş. İlginç. Peki C'den sonra I geliyor. Çünkü AE, C artı I artı G artı X eksi M değil miydi? I'yi yazıyorum. I'nın seviyesi de arkadaşlar yatırımların seviyesi de 20. Ama kamu harcaması, ihracat, ithalat yok. YD'nin açılımı ise arkadaşlar şudur. Y artı TR eksi T olarak açılır. Bakın transferleri verdiği için ve vergileri de verdiği için artık bunları da YD parantezi adı altına yazmam gerekir. O zaman denklem şöyle oluyor. 30 artı 0,5 parantezi aç. YD çünkü bu tonlama denk geliyordu. Y artı transferler kaç? 100. Peki vergiler kaç? 50 artı denklemden gelen 20. Yani yatırımların seviyesini yazıyorum. İşte bu sorunun cevabı <clears throat> bu işlemin cevabıdır. O zaman hemen yapalım. Y eşittir 50. 30 ile 20'yi toplarsak dağıtalım. 100'den 50'yi çıkartmak demek pozitif 50 demektir. 0,5'e çarpacağız. 0,5y artı 0,5'in 50 ile çarpımı da 25. Peki buradan 0,5y eşittir 75 ve y de buradan arkadaşlar 150 gelir. Demek ki denge gelir seviyesi 150 olduğunu verir. Yani bu sorunun özelliği şu, bir önceki sorudan transfer harcamaları verildiğinde ve vergiler verildiğinde ne yapacağız? O zaman sen de tüketim fonksiyonunda yer alan YD'yi şu şekilde yazman gerekir. Ve YD'yi yerine koyduğun zaman Y artı TR eksi T'yi verilen değerleri yerine koyduğun zaman sorunun cevabı ne yapar? Çıkar. Peki bu sayfanın arkadaşlar son sorusuna geçelim. Bu sayfanın son sorusunda ise şöyle diyor. Bir ekonomide tüketim fonksiyonu verilmiş, otonom yatırım verilmiş, kamu harcamaları, vergiler verilmiş. Denge gelir seviyesinden tüketim harcaması ne kadardır diyor. Dikkat edin. Denge gelir seviyesindeki tüketim harcamasını soruyor. Yani o gelir seviyesini bulacaksın ve onunla ilişkili olan tüketimin de değerini bulacaksın. Yani geliri bulmak yetmiyor. Denge gelir seviyesi kaçtır demiyor bakın soru. O zaman Y eşittir AE. Peki o zaman hemen yazalım. Y eşittir 50 tüketimi yazıyoruz. 0,5 YD.
Artı yatırımlar ne kadarmış? 100. Peki kamu harcamaları ne kadarmış? 200. İhracat, ithalat verilmemiş ki devam etmiyorum. Ancak orada vergiler var. O zaman vergiler şuraya eklemlenmesi gerekiyor arkadaşlar. Çünkü YD'nin açılımı neydi? Y artı TR eksi T olarak açılıyordu. Vergi yerine 500'ü yazmam gerekir. O zaman Y eşittir. Burada bir toplama yapalım. Bir daha da yapmayalım. 50, 100 daha 150. 200 daha arkadaşlar 350 yapıyor. 350 artı 0,5 parantezi altında Y. Öyle değil mi? YD'yi açtık. Hocam transfer yok. Verilmemiş soruda. Pas geç 0. Eksi vergiler 500 şeklinde yazacaksın. Peki buradan da açalım. 350 artı 0,5Y dağıtıyorum. Eksi 250. Peki 0,5Y 100 ise buradan da Y arkadaşlar 200 çıkar. Geliri bulduk. Yanlış yapmadıysam evet doğru yapmışım. Peki tüketim harcaması ne kadardır diyor. O zaman tüketim harcamasına yazalım bir daha. C eşittir neydi fonksiyon? 50 artı 0,5 YD değil miydi? Peki C eşittir 50 artı 0,5 YD'yi açalım. Y eksi T değil miydi? Verilenleri yerine koyalım. 50 artı 0,5 Y ne kadar? 200. Y 200. T ne kadar? Zaten T'yi yaptık. Burası zaten kullanılabilir gelir olacak. O zaman bunu çıkartmak gerekiyor. Evet, YD yani Y sadece. Peki 200 olduğu için 200'de 0,5'i çarparsak 100 yapar. Buradan da 150 elde ederiz. Neden bir daha vergi yapmadım? Zaten denklemden vergiyi katarak da geliri bulduk ya. Bunun içerisinde aynı zamanda verginin etkisi de var. Bu yüzden bir daha YD açarak yapmanıza gerek yok. O zaman 200'de 0,5'i çarptık. 100'ü bulduk elde ettiğimiz gelirden. Oradan da arkadaşlar 50'yi topladık. Buradan da tüketimin değerinin 150 olduğunu öğrenebiliriz, bilebiliriz. Bu da arkadaşlar bu konuyla ilgili sorunun ilki ya da ilk sayfası diyebiliriz. Peki devam edelim. Peki diğer arkadaşlar sayfamızda ise şunlar yer alıyor. Sızıntı enjeksiyon açısından yer alan sorular var. İlk soruyla başlayalım. Ekonomiden kaçan, ekonomiye tekrardan dahil olmayan etmenlere ne ad verilir? Arkadaşlar bizim iki tane kavramımız var. Bunlardan bir tanesi sızıntı, diğeri de arkadaşlar enjeksiyon.
Ekonomiden kaçan, ekonomiye geri dönmeyen etmenlere ve ekonominin gücünü azaltan etmenlere arkadaşlar sızıntı diyoruz. Ve sızıntı S, T, M kavramlarıyla gösterilir. Yani tasarruflar, vergiler ve ithalat sızıntıdır. STEM olarak kodlanır. Zaten bunların hepsinin başında da arkadaşlar eksi işareti vardır. Enjeksiyonlar ise arkadaşlar ekonomiye tekrardan dahil olan, ekonominin gücünü arttıran etmenlerdir. Ve bunlar da I yatırım, G yatırım, X ve TR olarak kodlanır. Yani kamu harcamalarının alt dalı olarak saymazsak transfer harcamalarını yatırımlar I, kamu harcamaları G, ihracat X, TR'de transfer harcama olarak ifade edilir. Bunların başında da zaten artı işareti vardır. Toplam harcamayı arttıran ve üretimi arttıran etmenlerdir. Enjeksiyon, bazı kitaplar ilave, bazı kitaplar şırınga şeklinde de arkadaşlar vermektedir. Dolayısıyla kaçanları sorduğu için ekonomiden ve dahil olmayanları da zaten ilave etmiş. Dolayısıyla bunun ismi arkadaşlar sızıntılardır olur. <clears throat> Diğer soru, sızıntılar kalemi, sızıntılar aşağıdakilerden hangisinin fonksiyonu olup eğimi doğru olarak verilmiştir? Şimdi sızıntıları bir yazalım. Ekonomiden kaçan etmenlere sızıntı demiştik. S, T, M olduğunu söylemiştik sızıntıların. Peki S'yi alalım. S0 artı S çarpı Y, T0 artı T çarpı Y ve M0 artı M çarpı Y sızıntıları ifade eder. Ve arkadaşlar hem S hem T hem M'nin gelirle beraber çalıştığını görmektesiniz. Gelir arttıkça tasarruflar artar, gelir arttıkça vergiler artar, gelir arttıkça ithalat artar diyebiliriz. Dolayısıyla burada da eğer arkadaşlar bir şekilde çizecek olursak burası Y olmak kaydıyla, burası da sızıntılar olmak kaydıyla gelir arttıkça sızıntıların da miktarın arttığını görebiliriz. Yani çok para kazanırsak çok tasarruf yaparız. Gelirimiz arttıkça yani. Çok para kazanırsak çok vergi öderiz. Gelirimiz arttıkça yani çok geliri kazanırsak çok da ithalat yaparız. Dolayısıyla sızıntı eğrisi pozitif eğimlidir ve gelirle çalışır arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki doğru cevap hangisi olur? Gelirle çalışır ve pozitiftir. Doğru cevap arkadaşlar D şıkkı olur. Peki devam edelim. Diğer bir soruda arkadaşlar şu. Bir ekonomide planlanmış harcamalar gerçekleşen harcamalardan büyükse sızıntılarla enjeksiyonlar arasındaki ilişki nasıldır diye sormuş. Yani hani bu videonun ilk başındaki soruyu sızıntı enjeksiyon açısıyla değerlendir demiş. O zaman biz de alt alta iki ekonomik dengemizi yazalım.
Peki şöyle de aşağı doğru çizecek olursak da sızıntı kalemini göstermek için yapalım. Şu arkadaşlar Y, bu da arkadaşlar AE. Burası da Y. Denge var mı? Var. Bunu da aşağı doğru indireyim. Peki şu arkadaşlar enjeksiyon, şu da arkadaşlar sızıntı. Peki denge var mı? Var. Yine denge var mı? Var. Peki hemen onu da başka kalemle göstereyim taramak için. Planlanmış harcamaların gerçekleşen harcamalardan büyük olması. Burası değil mi? Planlanmış harcamalar gerçekleşen harcamalardan büyük görüyorsunuz. Bakın AE'nin planlanmış, Y'nin de gerçekleşen olduğunu unutmayın. Peki bu noktada aynı zamanda bu bölge sızıntı enjeksiyon kalemi itibariyle bu bölgeye arkadaşlar denk gelmiyor mu? Peki hangisinin daha büyük olduğunu görüyorsunuz? Enjeksiyonun sızıntılardan arkadaşlar daha büyük olduğunu görüyorsunuz. Bunlar çünkü sızıntılar, bunlar da enjeksiyonlar. Enjeksiyon eğrisi bu arada yatay çizilir. Çünkü I, G, X, T, R'dir. Çünkü gelire karşı tepkili değildir. Çünkü bunlar otonomsal faktörlerdir. Dolayısıyla bu noktada söyleyeceğimiz şey şu olabilir. Enjeksiyonlar sızıntılardan daha büyüktür. C şıkkı diyebiliriz. Soru şunu deseydi. Planlanmış harcamalar daha az, gerçekleşen harcamalar daha büyük deseydi o zaman da sızıntıların enjeksiyonlardan daha büyük olduğunu savunacaktım. Çünkü bizim makroekonomide iki dengemiz var. Y=ae toplam harcama, toplam üretim metodu, yani gayri safi milli hasıla metodu ki bu grafiği ifade ediyor. Sızıntı eşittir enjeksiyon metodu da bunu ifade ediyor. Ama bölgeler, anlatımı vesairesi oluşacak olaylar birbirinin aynısı, bir farkı yok yani. Peki videonun son sorusunu çözerek arkadaşlar noktayı koyalım. Diyor ki bir ekonomide enjeksiyonlar sızıntılardan büyükse aşağıdakilerden hangisi geçerdir? Yani şu üstteki soru bölge, bir daha çizmeyeyim. Üstteki soruda neler olur diyor. Şimdi biz yukarıda zaten ifade etmiştik. Bir, ne demiştik? Talep planlanan harcamalar daha büyükse arzdan büyük. Peki 2, stoklar ne olur? Azalır. Stokların azaldığını gören firma patronları üretimi arttırır. 4. Gayri safi milli hasıla üretim arttığı için artar. 5. İşsizlik ne olur arkadaşlar? Azalır. 6. Talep daha büyük olduğu için fiyatlar artma eğilimine girer. Enflasyonist baskı derler buna. Peki bakalım şimdi hangisi geçerdir diyor. Stoklar artar demiş. Bak bu bölge buraya denk geldiği için ona benzeterek yaptık. Enjeksiyonların sızıntılardan büyük olması demek planlanmış harcamaların da üretimden daha büyük olması demek. Peki planlanmış harcamalar gerçekleşen harcamalardan büyüktür. Bir dakika, stoklar artar bir kere yanlış, stoklar azalır gitti.
Üretim azalır demiş. Üretim artar gitti. Planlanmış harcamalar küçüktür demiş. Hayır, planlanmış harcamalar büyüktür gitti. İşsizlik artar demiş. İşsizlik azalır. Doğru cevap Bursa. Demek ki enjeksiyonlar sızıntılardan büyükse planlanmış harcamalar da gerçekleşen harcamalardan büyük. Yani doğru cevap arkadaşlar Bursa olur diyoruz. Bu videomuzu da arkadaşlar noktalamış oluyoruz. Hepinize arkadaşlar çalışmanızda başarılar dilerim.